Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Squeak oyuna geldi ve şimdi Squeak ile ilgili önemli bir karar vermemiz lazım arkadaşlar. Elmas teklifiyle mi almalıyız yoksa kutudan mı çıkarmalıyız? üç yüz kırk dokuz elmas, yani dört tane mega kutu teklifi. üç yüz kırk dokuz elmas ne kadar ediyor? Yaklaşık yüz doksan lira mı vermeliyiz yoksa birikmiş kutularımızla mı açmalıyız? Daha önce taktik videosunda da paylaşmıştım arkadaşlar. YouTube'dan biraz kontrol edin bakalım çıkıyor mu çıkmıyor mu diye. Ben kontrol ettim. Mesela Filinta var biliyorsunuz. Filinta iki yüz tane kutu açmış, çıkmamış. Bazı arkadaşlarla konuştum. Mesela oynamak lazımla vesaireyle konuştum. Bazı arkadaşlara çıkmış, bazı arkadaşlara çıkmamış. Yani biraz şans. Şuradan hemen isterseniz bir oranımızı kontrol edelim arkadaşlar. Bakalım. yüzde sıfır yirmi altı yetmiş bir, yani sıfır hesap açtığınız zaman çıkma oranı gizemli de yüzde sıfır yirmi beş yetmiş üçtü sanıyorum. Onun biraz üzerinde çıkma ihtimali var. O yüzden ben kutudan çıkarmayı deneyeceğim. İnşallah bütün kutularımı boşu boşuna açmış olmam. Şurada bir tane ücretsiz kutumuz var arkadaşlar. Bundan bir açarak başlayalım. Şimdi benim geçmiş sezondan bayağı bir kutum var. Yani şöyle, burada şöyle bir risk var. Kutuları açarsınız açarsınız hiçbir şey çıkmaz. Ondan sonra e, karakteri almak zorunda kalırsınız ve maxlamak için elinizde kutunuz kalmayabilir. Böyle bir riski var. Ama bu riski alabilecek kadar da iyi bir oranım var. Şöyle göstereyim, bakın geçmiş sezondan bayağı kırk dört tane büyük kutu var biriktirmiş olduğumuz. Şuradan açmaya başlayalım. Bakalım çıkacak mı? Deneyeceğiz arkadaşlar. İnşallah çıkar diyorum ve bakıyorum. Şuradan mega kutumuzu açalım. Bir tane de galiba yıldız gücü var bu arada benim çıkabilecek. O da çıkabilir. Sanırım Belle'in yeni yıldız gücünü çıkartmamıştım. Ya bu kutuları, yani başka çıkabilecek bir şey yok. Benim için bir tek zaten şu an Squeak var. O yüzden kutuları açmam mantıklı. Yani kutular boşa gitmiş olmuyor. Çünkü bir tek Squeak karakterini çıkartıp onu maxlayacağım. Yani bu kutular başka bir işe yaramayacak. O yüzden kutulardan çıkartmayı deneyeceğim. Bakalım bundan da çıkmadı. Bir savaş kutusu daha. Savaş kutusundan verse güzel olur. Bu arada siz neler yaptınız? Squeak'i kutudan çıkartabilen ya da çıkartamayanlar yorum kısmında aşağıda mutlaka yazsın. Büyük kutudan devam ediyorum ve mega kutumuzu açalım ve bir yazdı arkadaşlar. Evet, bir yazdı. Acaba buradan yıldız gücü de olabilir bu arada. Bir tane yıldız gücü var zannediyorum. Bir de Squeak var. Başka çıkabilecek bir şey yok. Bu arada buraya kadar izlediyseniz bir tane de like atarsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Kanala da abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ve tıklıyorum arkadaşlar ama tahmin etmiştim önce yıldız gücü çıkar diye. Şu an sanıyorum çıkabilecek başka bir yıldız gücümüz kalmadı. Şimdi bir falan yazarsa muhtemelen Squeak karakteri geliyor demektir. Bu arada ben ara ara oranı da kontrol edeceğim çünkü oran önemli. Yani oranımız da şu anda yükseliyor. Şimdi şuradan devam ediyorum. Savaş kutusu, mega kutu. Şuradan bir büyük kutu açalım. O büyük kutulara geldiğim zaman, en sondaki büyük kutulara geldiğim zaman oranı kontrol edeceğim arkadaşlar. Bakalım.
Şuradan devam ediyorum. Büyük kutuyu açıyorum. Ver lan bir squeak. Ver bir squeak. dört yüz seksen bir altın. yüz kırk beş altın. Sadece altın çıkıyor. Başka verebileceği hiçbir şey kalmadı. Oo, yirmi elmasım varmış lan geçen sezondan. Onu da unutmayalım. yedi yüz kırk altın. Tabi bu altınlar da önemli çünkü e, gümüş ya da altın kostüm almak için bunlara ihtiyacım var. O yüzden güzel. Mega kutuyu açıyorum. Bir umutlandım mega kutudan bir şey verir mi diye ama vermedi. Neyse devam ediyoruz. Bakalım oranımız kaç oldu? Kaç orana kadar yükselecek? Onu da merak ediyorum. Tamam, şimdi büyük kutuya kadar geldik. Şuradan hemen bir oranı kontrol edelim. Bakıyorum ve oranımız yüzde sıfır yirmi yediye kadar yükselmiş. Geçen sezondan büyük kutulardan devam edeceğim arkadaşlar. Şuradan açmaya devam ediyorum. Eğer olmazsa elmasla satın alırız. Deniyoruz. üç kutumuz kaldı. iki kutu, bir kutu ve evet buradan çıkartamadık. Buradan çıkartamadık. Hemen şuradan bir kere daha kontrol ediyorum. yüzde sıfır yirmi yedi. yüzde sıfır yirmi yedi değişmedi arkadaşlar. yüzde sıfır yirmi yedi acaba maksimum oran olabilir mi gizemli çıkmak için? Bundan daha yüksek bir oranı olan varsa yorum kısmında yazarsa sevinirim. Çünkü yüzde sıfır yirmi yediden sonra bayağı bir büyük kutu açtık ama çıkmadı. Yani oran hiç artmadı. Normalde artması gerekiyordu. Niye artmadı anlamadım. Neyse devam ediyorum arkadaşlar. Mega kutuyu açıyorum. Buradan çıkmadı. Büyük kutuyu açıyorum. Buradan da çıkmadı. Savaş kutusu. Yani normalde bunu aslında üç yüz işte elli elmas mıydı? Oradan alıp direkt maxlamak çok daha kolay yöntem. Ama ben biraz daha zorunu seçmeyi tercih ettim. Çıkar inşallah kalan kutularda. Biraz daha açtıktan sonra bir kere daha bakacağım bu arada. Şuradan bir mega kutu daha çıkmadı. Bu arada bir dakika abi, Squeak şurada görünüyor değil mi? Evet aynen, Squeak görünüyor. Savaş kutularından çıkar diyor. Tamam o zaman çık. Savaş kutusu açıyorum hem de bak. Savaş kutularından çıkar diyorsun ama karakteri vermiyorsun kankam, bak böyle olmuyor. Lütfen şu büyük kutudan verebilirsin. Vermedi. Buradan devam ediyorum. Buradan da vermedi. Savaş kutusu buradan da vermedi. Tabi burada bir başka taktik de arkadaşlar, teklif marketten gittikten sonra açmak. Eğer çok aceleniz yoksa bence teklif gittikten sonra açmayı tercih edebilirsiniz. Şuradan devam ediyorum. Bakalım çıkacak mı? Yok, buradan da çıkmadı. Şöyle bir son yirmi kutuya kadar falan deneyeceğim. Eğer olmazsa belki strateji değiştirip marketten satın alıp maxlamayı tercih edebilirim arkadaşlar. Bilmiyorum. Deneyeceğim ya da sonuna kadar gideriz ya, bakalım. Bilmiyorum. Şu anda gerçekten ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Devam ediyoruz. Kaçıncı kutumuzu açtık? İnanın hiçbir fikrim yok. Ve mega kutu açıyorum. Lan oğlum bir dakika, oran artıyor mu? Oran artıyor mu? Yok abi, yüzde sıfır yirmi yedi artmıyor daha fazla. Enteresan değil mi? Niye artmıyor oğlum? Bu oranın artması gerekmiyor mu?
Oran artmıyor. yüzde sıfır yirmi yedi sanıyorum maksimum oran. Daha fazla galiba artmıyor arkadaşlar. Neyse şuradan devam ediyorum. Mega kutu. Büyük kutu açıyorum. Ver şunu. Ver şu karakteri bize. Şu Squeak'i ver lütfen. Supercell. Bak otuz yediye kadar geldim. Bitiyor. Kutularımız azalıyor. Şuradan iki yüz altın da alabilir miyim? Tamam. Mega kutuyu alıyorum. Yalnız var ya deli gibi altın geldi. otuz beş bin altınım oldu. Mükemmel. Bununla şöyle güzel altın ya da gümüş kostümler de alabileceğiz. Şuradakileri saklıyorum. Devam ediyorum. Büyük kutudan devam edelim. Savaş kutusu. Büyük kutu. Yok artık bu sonuna kadar gideceğim arkadaşlar. Artık bu buradan geri dönüş yok. Büyük kutudan devam ediyorum. Mega kutuyu açıyorum. Buradan da çıkmadı. Şunu alalım. Bunu açalım. Bunu açalım ve bundan sonra gerçekten eğer çıkmazsa hani yani o teklifin bitmesini beklemediğim için çok üzüleceğim. Çünkü dediğim gibi teklif varken değil, teklif bittikten sonra açmak çok daha fazla e, bence şanslı oluyor. Tamam, şuradan ceza alsın, bunu da aldık. Şuradan devam ediyorum. Artık sonlara doğru yaklaştık. Şunu da ver. Güzel. Şuradan kutumuz kalmadı mı? Şunu ver. Kutularımız bitiyor arkadaşlar. Evet, kutularımız bitiyor. elli beşinci seviyeye kadar geldik. Şunları da alalım ya. Şu rozetleri mozetleri var bana. Çok rozet kullanmıyorum ama gene de toplayalım bunları. Şuradan büyük kutuyu ver. Abi verir misin artık ya? Şunu verir misin? Abi bak pilim falan bitiyor artık. Savaş kutusu. Büyük kutu. Yok, şuradan rozetleri ver. Şunu ver. Şuradan büyük kutuyu ver. Mega kutu. Yok abi ya, gerçekten çıkmıyor. Mesela Flint'e iki yüz tane falan kutu açtım, çıkmadı dedi. Ee, bana da öyle olacak galiba. Ya iki yüz tane yoktu bende ama bayağı bir kutu açtık ve sanıyorum çıkmıyor. Mega kutuyu da açıyorum. Bundan da çıkmadı. Artık son kutularımız. Umutlar tükeniyor. Yeni rozetimizi alıyoruz. Şuradan da ver bir yeni rozet. Mega kutu. Bir şey kalmadı abi. Mega kutu kaldı. Mega kutuyu da açtım. Bundan da çıkmadı. Başka da kutumuz galiba kalmadı. Şurada altın el bel var. Altın el beli alalım ve maalesef çıkmadı.
Now, come on, let me show you how it's done.
Brawl Pass kostümü. Bu kostüm de güzel oldu. Bu arada bir dakika. Kupa yolunda da bazı kutularım var. Onları da açacağım arkadaşlar. Bir saniye. Kupa yolundaki kutularımızı açmamışız. Bunları da açalım. Hepsini harcayalım. Hepsini harca. Ver, belki bundan verir. Ver, ver, ver. Şuradan büyük kutu, mega kutu. Ver şu Squeak'i bize. Ver şu Squeak'i. Ulan bayağı yalnız şey yapmışım. Burada biriktirmişim. Bunlardan da çıkmadı. Arkadaşlar görüyorsunuz yani şu an kaç tane kutu açtım bilmiyorum ama elliye yakın açmışımdır. Belki daha fazla açmışımdır. Ama Squeak'i Çıkartamadık. Bir mega kutu daha. Son kutulara geldik. Büyük kutu açıyorum. Mega kutuyu açıyorum. Bir büyük kutu daha açıyorum. Bir mega kutu daha açıyorum. Ama yok abi, bir son büyük kutumuz kaldı. Maalesef yani bütün kutuları açtım arkadaşlar. Maalesef gelmedi. Neyse şuradan marketten satın alıyoruz. Yapacak bir şey yok. Bu kadar kutuyu açtıktan sonra marketten satın almak gerçekten üzücü ama neyse bunu da böylelikle almış olalım. Ve şuradan da maxlayabildiğimiz kadar maxlayalım. Şunların hepsini Squeak'e verelim. Bakalım kaçıncı seviyeye kadar yükselecek. Şöyle evet dokuz seviyeye kadar yükselttik. Şu mega kutuyu da bir açalım. Belki bundan bir şey çıkar. Yok abi bundan da bir şey çıkmadı. İndirimde kostüm varsa indirimdeki kostümleri alayım diyeceğim ama şu anda indirimde bir kostüm de yok. Ee, gerçekten yani şuradaki teklif üç gün falan daha bir süresi var ya, o teklif bitene kadar eğer kutularınız varsa açmayıp o teklif bittikten sonra açmanız çok daha iyi olabilir. Bazı arkadaşlara dediğim gibi çok hızlı çıkmış, bazı arkadaşlara çıkmamış. Bana da maalesef çıkmadı ama sonrasında marketten satın aldık. Umarım video hoşunuza gitmiştir dostlar. Beğendiyseniz bir tane like atmayı, kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.